Erdoğan tercihini yoksullardan yana yapmış görünerek aslında tercihini bütün sağ politikacılar gibi zenginlerden yana yaptı. Zenginlerin içerisinde ayrım yapıyor olması onun zenginlere karşı olduğu anlamına gelmez. Ve şu anda baktığımız zaman Türkiye'de AKP iktidarının bunca yılın sonunda baktığımız zaman, belli bir aşamadan itibaren, ekonominin kötüye gittiği andan itibaren yoksulların yoksulluğunun daha da derinleştiğini görüyoruz. Zenginler daha zenginleşiyor mu bilmiyorum ama onlara sonuçta istisnai durumlar dışında bir şey olmuyor ama yoksullar yoksullaştıkça daha fazla şeyden yoksun hale geliyorlar ve hayat onlar için iyice çekilmez bir durum alıyor. Ve burada kendilerine iktidarın sunabildiği neredeyse tek şey, bir süredir o insanların e, işi iktidardan değil Allah'tan beklemeleri, yani bu dünyadan vazgeçip öbür dünyaya hazır olmaları, bu Erdoğan iktidarının nasıl ciddi bir kriz içerisinde olduğunu e, aleni bir itirafıdır ve bunun sonuçlarının siyasi sonuçlarının kesinlikle olacağı kanısındayım.